Olsun, canın sağ olsun. Ben seni neden sevmişim? Gözlerim kör imiş. Sana nasıl bakmışım? Anlamamışım sevmediğini. Kendimi harcamışım uğrunda sadece. Gözlerine kanıp da, sevdana yanıp da neden, neden bilmiyorum. Ama seni çok sevmişim. Olsun, canın sağ olsun. Sevgiyle inanıp yoluna baş koymuşum. Ne diyebilirim ki? Nereden bilebilirdim ki senin beni hiç sevmediğini? Demek ki ben bir hayale kapılıp gitmişim. Olsun be güzelim. Olsun. Canın sağ olsun. Benim için hayırlısı buymuş belki de. Güneş doğar zannettim benim için de. Seni de güneşim sanmıştım. Yanılmışım. İnsan hatalarıyla büyür, kendine gelir. Acılar, acılar güçlendirir sadece. Bir papatya gibi düşün beni de. Ellerindeyim. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor diye diye bitirmişsin beni. Ama ben farkına varmamışım. Dedim ya, olsun, canın sağ olsun. Gün bana da doğacak elbet. Güneş beni de ısıtacak sensiz de. Sevmediğini bilemedim. Sevgime değer verdim. Kırık kalp yıkar mı beni sence? Buna da razıyım. Buna da razıyım. Olsun. Canın sağ olsun. Yağmur yağıyor toprağa. Toprak ıslanıyor. Ben sandım ki benim yüreğim de seninle ıslanacak. Demek ki baştan beri sen yağmur değilmişsin. Bense toprak. Olsun. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun.